Emine.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün
Telefonu vermiyor Emine.
Tamam evde.
bugün çekimlere geldik ve şimdi ee, rol aldı Alara.
Emine telefon.
Alara, mutlu musun?
Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Hayır, ben yokum.
Annemle beraber yola rol aldı.
Saçını şey yapma Alara.
Saçını falan yaptılar.
Bozma.
Giydirdiler. Annemi de giydirdiler. Anne,
Hayır, beni giydirmediler.
Şeyleri, gözlükleri koydun mu şeye, çantaya?
mutlu musun?
Bakın arkadaşlar, ben yokum.
Burada.
Senin gözlüklerin.
Evet. Evet. Ee, şimdi bizi çağıracaklar. Çekimlere gittik de. Sen, anne nereye gidiyorsun?
Ben bakayım diyorum orada nerede gene?
Ben de bakacağım.
Buradayım burada.
Tamam, ben de bakacağım. Evet arkadaşlar, hatta size göstereyim.
Emine baksana, bir şey göstereceğim sana.
Dur, görebilirsem nerede çekiyorlar.
Gel sana bir şey göstereceğim.
Size göstermeyi planlıyorum ama.
Arkadaşlar şunu görün. Şunu gerçekçi.
Bakın arkadaşlar, gerçek gibi bu padişahın sarayı olacak. Ha bu arada e, dizinin adı Payitaht. Payita. Payitaht mı öyle bir şey. E, T R T belgesel çekiyorlarmış herhalde. Payitaht. E, hangi kanaldaydı? Anne, Payitaht hangi kanaldaydı? Ha anne, hangi kanaldaydı?
He. T R T'den. T R T.
T R T bir'de mi?
Evet.
Evet, T R T bir'de Payitaht. Ee, şimdi bizi çağıracaklar. İzlemek isterseniz güzel film.
Şunu.
Bu sanırsam Padişahın Sarayı falan mı olacak ne? Ee, o tarafta da var.
Emine şunu göster.
Şu an görüyorsunuz ekipmanlar.
Emine. Emine şunu göstersene be.
Şurada dur. Büyütemiyorum. Dur, neyse boş ver. Gördünüz arkadaşlar. Burada da arabalarımız var.
Yine ayakkabılarını da çek.
Arkadaşlar ayakkabılar da bayağı eskimiş gibi gözüküyor. Bakın şöyle bayağı bir şey. Alara'nınkileri e, normal ayakkabısına çorap giydirmişler. Siyah ayakkabı gibi gözüküyor. Bakın öyle.
Hadi ver görüm telefonu.
Geldi.
Bana ver.
Aa.
Emine bana ver.
Bitireceksin şarjını, verir misin?
Aa.
La ilahe.